Eve, ocağa, hastalığa, şifaya, devaya, berekete, rızka, çoluğa, çocuğa, hanım. Yani inna anzennanın çözemediği bir şey yok. 200 sayfa sırf inna anzennan kitabı yazdım ben size ya. Nerede okuyan var? Elbisenin üzerine okuyup suyunu serpmesinden, seccadeye serpmesinden, nerede ne bereketinden, inna anzenna ne demek? Kadir suresi, ehli beytin, özellikle önem verdiği sure Ali Beyt imamları Kadir suresiyle çok amel ediyor. Ölüye inna zenna, diriye inna zenna, çocuk doğdu kulağına inna zenna. Zina yapamasın diye. Zina yapamasın diye. Orada hepsi var. Çocuk doğdu inna zenna. Abdest alıyorsun peşine inna zenna. Mezar adam gömürsün. Efendi Hazretlerimizin hati şerif var. Toprağa ne okuyorsun? Yedi inna zenna. Kefenini bir kat açıp göğsüne koyuyorsun. İnna ne demek? Bu milletin İnna suresinden ne haberleri var? Yani faziletini ne biliyorlar? Bir şey bilmiyorlar. Bilseler fakir kalır mı? Bu Müslümanlar aç açık kalır mı? Bu kadar itibarsız durumda kalır mı? Ölüler mezarda azapta kalır mı? 200 sayfa hadis dolu hadis. Sırf Kadir suresi. Say hadis. En sahih hadis, اِنَّا اَنْزَلْنَا رُبُّ Kadir Suresi, Kur'an'ın dörtte biridir.